Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Cities Skylines serimizin yeni bir bölümüyle, üçüncü bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere bizim belediyemiz önderliğinde Keremli şehri büyüyüşünü sürdürüyor, büyümeye devam ediyor. Fakat şehirde halen çözülmesi gereken pek çok sorun var dostlar. Bu sorunlardan başlıcası şehirdeki eğitim. Şu an şehirde sadece bir adet ilkokul bulunuyor. Kapasiteyi karşılıyor mu? Evet, fakat o ilkokulun e, erişemediği yerler var. Mesela buradaki bir evde yaşayan bir çocuk gidecek ilkokula. Fakat uzak bir yola gidiyor abi. Yani kapasite yetmiyor. Kapasite yetiyor ama alan olarak tek ilkokul bu bölgeyi kaldırmıyor abicim. Bu şehri kaldırmıyor. O sebeple kesinlikle bizim bir ilkokula daha ihtiyacımız var. Onun haricinde artık şehrimiz biraz daha büyüyüp genişleri, e, sınırları genişlediği için elektrik direklerinden biraz tasarruf edebiliriz. Böylece şehrin alanından biraz daha tasarruf edebiliriz abi. Peki nasıl bir tasarruf edeceğiz? Şöyle ki bildiğiniz üzere artık şurası direkt olarak o elektrik tellerine vesaire bağlanıyor. Yani biz o elektrik direğini direktmen şuraya çeker, sonra karşıya geçiririz. Geçiremiyoruz. Niye geçiremiyoruz? Yol yüzünden mi? Gerçekten heh. Bir an korktum abi geçiremeyeceğiz diye. Aynen böyle abi. Şimdi peki endüstriyel alanlara nasıl gidecek? Aa hakikaten lan, endüstriyel alanlara nasıl gidecek? Aa bak onu düşünmemiştim, pardon. O zaman herhangi bir tasarruf falan edemeyiz abi. Ya bir dakika, niye edemeyelim? Ha gerçi dur, sorun endüstriyel alan değil ki abi. Sorun atık su pompası istasyonunun oraya gitmesi elektriğin. Yani biz kömür santrallerinden buradan elektrik direklerini çekiyoruz ve buraya yolluyoruz. Başka gidebileceği bir yol maalesef yok. Hani şuradan falan götüreyim desem buradan elektrik direği geçmez abi. Şehir sınırlarının dışına çıkıyor maalesef. Yani evet abi, oralar aynı şekilde kalmak zorunda. Ama ben şimdi şehri buraya doğru genişleteceğim. Yani o elektrik direklerinin oradan gitmesi lazım abi. Başka bir yerden geçiremiyor muyuz ya kesinlikle? Evet abi, hiçbir yerden geçmiyor katiyen. E, mecburen o zaman oradan geçecek abi. O zaman şehri şöyle bir atım bir adım öteye kuracağız. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Evet, şimdi onun haricinde o zaman şu elektrik direğini çekmemize pek gerek kalmadı abi bizim. Şunları bir yıkalım. Boşuna çektik abi bunları, yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Yani bu şekilde devam edecek o zaman elektrik direkleri aynen öyle kalmaya devam. Ha bir dakika oğlum, tamam ya, şimdi aklıma geldi, tamam. Şöyle yapacağız abi. Ee, bunları yıkacağız. Dur bakayım aklımdaki şey işe yarayacak mı bir düşüneyim. Evet abi tamam, kesinlikle işe yarayacak. Bunların hepsini yıkacağız. Evet abi, şehrimizdeki elektrik direklerinin konumlarına dair yeni bir düzenleme, büyük bir düzenleme yapıyoruz. Bunlar da yıkılacaklar. Bunlara da artık gerek kalmayacak çünkü. Şöyle yapacağız. Şimdi bu kömür santralleri zaten buradalar ve hepsi direkt olarak hiçbir elektrik direğine gerek kalmadan bütün endüstriyel alanlara elektrik sağlıyorlar. Buradan buraya elektriği çekeceğiz. Yani şehre ulaşmış olacak. Şehrin sonundan, yani şu bölgeden de şuradan başlatacağız. Aynen öyle. Şu şekilde çevresini dolaşacak ve şehrin karşı tarafına Geçecek abi. Buraya kadar çekelim. Karşıya geçirelim hemen. Aynen öyle ve buraya geçir. Tamamdır. İşte bu kadar abi. İşte şimdi o bölgelerin tamamından tasarruf ettik. Yani buralara artık e, yapılar inşa edebiliriz abi. Güzel oldu bence bu iş. Elektrik direkleri artık şehirde çok büyük bir kalabalık e, yapmayacaklar abi. Bu gerçekten iyi oldu bence bizim için. Şehirde daha fazla fabrika kurulacak mı soruları maalesef gelmeye başladı. İşte bunun sebebi de şehirdeki eğitimsizlik. Ben aslında inşa etmek istemiyorum. Şimdi burada e, fabrikalara olan isteğin artmasının en büyük sebebi. Şimdi bu adam mesela şuradaki çocuk. Ne abi? Eğitimsiz, bakın burada da yazıyor zaten. Bu çocuk eğitimsiz. Bu çocuk eğitimsiz bir şekilde ne yapamaz? Şurada gördüğünüz ticari alanlarda çalışmaya gidemez. O zaman çocuğun geriye ne seçeneği kalıyor? Ya bu bizim çocuk okumayacak be. Bu bizim çocuğu sanayiye verelim seçeneği kalıyor abi. Evet, yani çocuk mecburen sanayiye gidecek. Ama bizde az sanayi alanı olduğu için çocuklar sanayiye de gelemiyor. Yani şuradaki şu arkadaşımız işsiz kalıyor abi. İşsizlik de büyük bir problem. Şehirde işsizlik istemeyiz. Ama endüstriyel alanları arttırıp ileride okullar, eğitim geliştikten sonra endüstriyel alanlarda çalışacak işçi bulunmamasını da istemiyorum. Bu sebeple şu anda endüstriyel alanların sayısını arttırmıyorum abi. Yani bizim endüstriyel alanların sayısını arttırmak yerine eğitimi güçlendirip biraz daha ilkokul, lise inşa edip şu ticari alanlarda çalışan işçilerin sayısını arttırmamız gerekiyor. Bizim yapmamız gereken bu. Hatta şu anda bir ilkokul inşa edebilecek kadar paraya sahibiz. Artık buraya da bir ilkokul yerleştirmenin vakti geldi galiba. Aynen öyle. Tam şuraya yerleştirelim. Neredeyse bütün şehir artık ilkokuldan faydalanacak abi. Aynen bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle şuraya daha iyi olur. Evet. Hayırlı uğurlu olsun abi. Artık neredeyse bütün şehir tamamen ilkokuldan faydalanabiliyor. Fakat bizim gelirimiz halen gerçekten çok düşük abi. Ya aslında en iyisi şu inadımızı bir kıralım biz, değil mi? Şu inattan bir kurtulalım ve artık şu endüstriyel alanları biraz daha arttıralım ya. Hakikaten. Ya çünkü şimdi düşünüyorum. Diyelim ki ileride biz eğitimi arttırdık, tamam mı? Ülke artık, şehir daha doğrusu, eğitim açısından gayet iyi bir durumda. E, endüstriyel alanlara çalışacak işçi de bulunmuyor diyelim. Abi yapacağımız iş şu. Şunu seçip şuradaki endüstriyel alanları yıkmak. Ha, gelir kaybına uğrar mıyız? Ufak bir gelir kaybına uğrarız ama bence şu anda alacağımız gelire değer. Çünkü bizim şu anda paraya ihtiyacımız var. Bu arada şurada inşa etmeyin. Orası iptal. Çünkü bizim şu anda paraya ihtiyacımız var. Yani bizim şu an para kazanmamız gerekiyor. Ve para kazanmak için de en iyi yollardan bir tanesi ülkede, şehirde endüstriyel alanların arttırılması. Bu bizim gelirimize de olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Birazdan sizler de göreceksiniz. Hatta ticari alanları da arttıralım. Aynen öyle. Arttır abi, mümkün olduğunca bize, belediyemize gelir sağlayacak e, bölgelerin sayısını kesinlikle arttırmamız gerekiyor. Çünkü şu anda paraya sıkışmış bir durumdayız. Evet, gördüğünüz üzere gelirimiz hakikaten sağlam artmaya başladı. üç yüzlerden beş yüzlere kadar şu anda çıktı. Daha da artacak abi, merak etmeyin, daha da artacak. Evet, elektrik sıkıntısı maalesef çekmeye başladık. İşte bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Bu harbiden büyük bir sıkıntı. Niye? Çünkü Evet, atık su da şu anda çalışmıyor. Atık su istasyonu şu anda çalışmıyor. Heh, şimdi geldi. Abi o zaman şöyle yapalım. Oo, gelire bak lan. bin yüze çıktı birden. Çok iyi. Oo oğlum, bilseydim eğer bu kadar fark edeceğini yemin ediyorum daha önceden yapardım. Vallahi daha önceden yapardım. Hatta biraz daha inşa et. Aynen öyle. Hakikaten bilsem bu kadar artacağını ciddiyim daha önceden yapardım. Şuraya bak, bin beş yüze çıktı. Bayağı iyi bir artış. Kısa süre içerisinde zaten yeni bir kömür santrali inşa edecek kadar paramız büyük bir ihtimalle birikir abi. Bu arada şunu bir ödeyelim. Bunu ödeyince daha da artacak. Bakın şu anda bin üç yüz yetmiş dört ödedik ve bin dört yüz on üç, bin dört yüz elli, bin beş yüze kadar geldi. Çok güzel be. Evet abi, sonunda şehrin ekonomisini toparlıyoruz ya. Ama şu elektriğe verdiğimiz bütçeyi kesinlikle biraz arttırmamız lazım. Şehir sıkıntılar çekmeye başladı. yüzde yüz yirmiye çıkarırsak bir süreliğine yeterli olur diye tahmin ediyorum ben. Sonrasında kömür santralini inşa ettiğimizde şehirde herhangi bir elektrik sıkıntısı büyük bir ihtimalle kalmayacaktır. Bu yaptığımız hamleler, yani ticari ve ekonomik, e, ticari ve endüstriyel alanları arttırmamız beraberinde konut isteğini de getirdi. E, biz de halkımıza ev vereceğiz tabii ki. Yani diğer şehirlerden bu şehre taşınmak isteyen vatandaşlarımıza tabii ki de buralarda konut desteğini bizim sunmamız gerekiyor. O sebeple konutlarımızın inşasına devam ediyoruz dostlar. Çok güzel ya. Keremli şehri büyüyor abi. Bence gayet iyi gidiyoruz şu anda. Şehirde zaten bütün sağlık, itfaiye ve polis ihtiyaçlarını da karşıladık. Okul olarak şu anda ilkokul bakımından iyi bir durumdayız. Artık sadece geriye bir adet lise inşa etmemiz gerekiyor. Önce şehirdeki elektrik sorununu çözüp sonrasında lise inşaatına geçmek bizim için daha mantıklı olacak. Zaten elektriğe verdiğimiz bütçeyi arttırmamız hakikaten şu anda iyi bir duruma getirdi abi. Aslında biraz daha azaltabiliriz onu. yüzde yüz on da yeterli olur gibime geliyor. Bakalım abi, yüzde yüz on birde bir kalsın. Aynen abi, tam sınırda kalsın. Yani çok fazla harcamayalım. Gerçi tam sınırda kalmasın. Sınırın birazcık üstünde olsun. Yani bir yüzde yüz on beş yapalım. Ya buradaki yüzde birlik bile oynamalar gerçekten, e, harcanan paraya etki ediyor abi. Zaten belli oluyordur gördüğünüz üzere. Sürekli olarak değişiyor bizim, e, verdiğimiz parayı değiştirmemizle beraber. Ama evet abi, yetmiyor gibi görünüyor. Yeni konut binaları da inşa ettiğimiz için. En iyisi biz bunu yine yüzde yirmide tutalım abi. yüzde yüz yirmide tutalım. Konutlara olan ihtiyaç halen çok fazla. Artık şehrimiz buraya doğru biraz daha genişleyecek birazdan ama bize kaynak lazım. Yani öncelikle bizim bu bölgeyi tamamlamamız gerekiyor. Yani artık buralara daha fazla konut inşa etmeyelim abi. Yani ağaçları bile görüyorsunuz. Tabii buradaki endüstriyel alanın yarattığı kirlilik yüzünden maalesef şu anda ağaçlar bile zor bir durumdalar abi. Ağaçlar bile çürüyorlar şu anda. E, yapacak bir şey yok. Yani bu da hayatın gerçekleri. Yani biz burada endüstriyel alanlar olmadan ne yapacağız abi? Hiçbir şey yapamayız. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu kömür santralini inşa ettikten sonra şehrin uzun bir süreliğine bence artık elektrik ihtiyacı karşılanacaktır. kırk megawattlık bir enerji üretiyor kömür santralleri ve bizim şu anda elektrik üretimimiz doksan iki. Yani yaklaşık yüz otuz megawatt, megawatt'a kadar çıkacak bu elektrik üretimi. Tabi bütçeyi azaltmamızla beraber ufak bir düşüş yaşar ve yani bir kaça iner? yüz yirmi beşe falan iner. Yine de uzun bir süre yetecektir abi büyük bir ihtimalle.
Evet dostlar, paramızın birikmesi için videoyu bir süreliğine durdurdum ve artık paramız birikti. on dokuz bin dukata sahip olduk ve sonunda şehrimizin yeni kömür santralini inşa etmek için yeterli paraya sahibiz dostlar. Şehrimizin uzun bir süreliğine bütün elektrik ihtiyacını karşılayacak olan o kömür santrali bugün itibariyle Keremli Belediyesi tarafından hizmete sunulmuştur. Şehrimizdeki kömür enerjisi santrali böylece üçe çıktı dostlar. Artık dediğim gibi uzun bir süreliğine şehrimiz elektrik sıkıntısı çekmeyecektir diye tahmin ediyorum. Ya böyle tam da havaların soğumaya başladığı dönemde, tam böyle lodoslar, karlar, yağmurlar falan derken böyle tam böyle kış ayında Snowfall D L C'sinde böyle bir Cities Skylines serisine başlamak güzel oldu. Geçenlerde buna benzer bir yorum da gördüm abi. Hakikaten güzel oldu ama. Ben zevk alıyorum açıkçası. Güzel. Kömür santrali de tamam olduğuna göre artık buradan sonra birikecek parayı tamamen şehrimizin yeni genişleyeceği bölgelere yatırabiliriz abi. Buradan yolları inşa edip bu bölgeye doğru genişleyeceğiz ama ondan önce açıkçası ben buraya bir tane lise inşa etmek istiyorum. Yani konut bölgelerini inşa etsek çok iyi olacak. Çünkü şehrimizin biraz daha nüfusu artınca, şehrimiz iki bin dört yüzlük bir nüfusa ulaşınca, yani kasaba ünvanına ulaşınca bize sağlam bir para gelecek. O para bize gerçekten ilaç gibi gelecek ve ayrıca şu anda şehrimizde neye olan ihtiyaç çok fazla? Konuta olan ihtiyaç çok fazla. Bu sebeple bizim ya aslında şuraya bir blok daha inşa edilebilir ya. Ya bence bir blok daha inşa edilebilir abi. Endüstriyel alanlara o kadar da yaklaşmıyor ya. Yani tamam hadi oraları geçtim de şuraya inşa edilebilir abicim kesinlikle. Bak şöyle yapacağız. Bir blok daha geleceksin buraya. Şuradan yine bir kıvrımlı yolu seçeceğiz. Buraya bağlanacaksın. Aynen öyle, az önceki gibi. Şuradan da yine düz bir yol seçeceksin ve buraya kadar getireceksin abicim o düz yolu. Aynen öyle. O elektrik direği yıkılacak. O sebeple onun yerine şöyle şuradan geçireceğiz. Ama bir dakika, şimdi oralara konut inşa edeceğiz. O zaman şöyle yapalım abicim. Şuradan geçsin. Aynen, bence daha mantıklı. Tamamdır. Böylece yine endüstriyel alanlara da elektrik ihtiyacını karşılamış olacağız. Çok güzel, tamam. Şimdi bu bölgeye konut inşa edeceğimiz için o bölgeyi birazcık boşalttık abi. Şimdi buradaki yolu nasıl birleştireceğiz? Şöyle ki tek yönlü yolla birleştireceğiz pek tabii ki. Burası çünkü ana cadde biliyorsunuz. Ana caddeyi bizim bozmamamız gerekiyor. Buraya kadar bir yol daha, aradaki yolu ise çift yönlü yolla birleştireceğiz. Şimdi neden sadece buraya yaptım? Ya da hatta buraya da yapalım. Aynen öyle. İnşa edeceğimiz yerler belli abi. Mesela bakın şuraya konut bölgeleri inşa etmeyeceğiz. Çünkü endüstriyel alanlara gördüğünüz üzere fazlasıyla yakın abi. O sebeple tam şu bölgelere konut inşa etmeyeceğiz. Ama mesela şurayı inşa edebiliriz abi. Burada büyük bir kirlilik yaşamayız. Ya da buraya inşa edebiliriz. Büyük bir kirlilik yaşamayız. Şu bölgeye sanmıyorum ama belki şöyle en uçlara ticari bölgeler inşa edilebilir. Ama şu anda o konut ihtiyacını bir şekilde bizim kesinlikle gidermemiz gerekiyor abi. Hemen hızlı bir şekilde bak, görüyor musun? Bir yere direktmen konut koydum. Adamlar resmen böyle akbaba gibi yerleştiler oraya hemen.
Yani ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu sanırım herhalde anlamışızdır abi. Koyduğumuz her yere hemen binalar inşa edilmeye başlanıyor. Yani artık ihtiyaç ne kadar büyükse hakikaten şuraları da inşa edelim abi. Bunların da zaten okul ihtiyaçları karşılanıyor. Çünkü bu bölgelerde ilkokul var abi. Şöyle bakıyorum. Pardon, okul. Aynen öyle. İlkokul. Evet abi karşılanıyor. Az çok ilkokul ihtiyaçları karşılanıyor. Yeterli olacaktır. Ya bir zahmet şuradan yola çık gel okula kardeşim sen de. Tamam hani küçük çocuklar ilkokul olduğu için çok uzak mesafeye gitmemeleri lazım. Ama bu da uzak bir mesafe değil yani. Şuradan geçip iki sokak gideceksin canım. Çok da uzakta değil. Bak burada kaç kişilik boş yer var. üç yüz kişilik okulda otuz bir öğrenci okuyor. Yani siz de birazcık hani ne bileyim zahmet edin. Şurada da elli iki öğrenci okuyor. Oğlum şehirde niye bu kadar az çocuk okuyor? iki bin kişilik şehirde altmış öğrenci mi okuyor oğlum? altmış ilkokul öğrencisi mi var? Bu ne lan? Çok az değil mi? Bana mı az geliyor? İlginç. Evet, bazı ticari bölgelerde yeterince müşteri olmamasına dair sorunlar çıkmaya başladı. Bu arada bir yangın var abicim. Hemen tabii itfaiyemiz, itfaiye hizmetlerimiz, belediyemizin sağladığı itfaiye hizmetleri bölgeye yetiştiler. Tabii bu karda da o ev nasıl öyle yandı bilmiyorum <laughs> ama bir şekilde yandı abi. E tabii belediye görevlilerimiz, itfaiyelerimiz hemen yetiştiler, hallettiler o bölgedeki sorunu. Güzel, gelirimiz yine arttı abi. Gelirimiz yine bin beş yüzlere kadar çıktı. Yine gayet sağlam bir gelire ulaştık. Şimdi tam şuraya, yani biliyorsunuz biz burayı ne için ayır-, ayırmıştık abi? Kamu hizmetleri için bu bölgeyi ayırmıştık. Tam bu bölgeye bir lise inşaat edersek eğer büyük bir ihtimalle bütün şehri kapsayacaktır. Bütün şehrin lise ihtiyacını gid-, giderecektir. Ee, şöyle bakıyorum. Şu anda liseye gitmeye uygun iki yüz yirmiden fazla vatandaş var şehirde fakat bunların hiçbiri liseye gidemiyor. Bu büyük bir sıkıntı abi. Bu büyük bir sıkıntı, acilen çözülmesi gerekiyor. Şu nüfus bir artık iki bin dört yüz olsaydı hakikaten çok güzel olacaktı ama bir türlü iki bin dört yüz yapamadık abi o nüfusu. Hani bakıyorum başka böyle konut binaları inşa edebileceğimiz bölge var mı diye de öyle bölge de kalmadı abi artık. Yani o açıdan birazcık sıkıntılıyız. Bizim nüfusa ihtiyacımız var çünkü hem, e, ticari bölgeler işçi bulamıyorlar, hem müşteri bulamıyorlar, hem de yani nüfusumuz artmıyor. Bir kasaba olamıyoruz abi. İşte o sebeple bizim acilen konut bölgelerini arttırmamız lazım. Ama nereye konut bölgesi inşa edeceğiz? İşte orası muamma. Maalesef hiçbir yere konut bölgesi inşa edemiyoruz abi şu anda. Ha, şuraları doldursam o zaman da yolların önü kesilecek. Sıkıntı çekeceğiz abi. Oraları da o yüzden doldurmak istemiyorum. Yani işte öyle bir durum abi. Bakacağız. Bakacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet. Ne durumdayız şu anda? on beş bin dukatımız olmuş. Ya abicim ben şuralara inşa edeceğim ya. Ya en azından kısa bir süreliğine inşa edelim. Hani bir nüfus artsın. Yani nüfus arttıktan sonra zaten kasaba olduktan sonra bize zaten para gelecek. E para geldikten sonra da zaten buradaki evleri yıkabiliriz hani bazılarını. Yeter ki şu anlık nüfusumuz artsın abi. Yeter ki şu anlık bizim nüfusumuz artsın. Evet bu arada bu bölgelerde bazılarında bazı bölgelerde su sıkıntıları yaşıyoruz. Oraya hemen bir su borusu çekelim. Herhangi bir sıkıntıları kalmasın. E, su açısından ooo, su durumu olarak bayağı bir geriye düşmüşüz. Artık bir tane daha su kulesine kesinlikle ihtiyaç var. Şuraya bir tane daha su kulesi inşa edelim. Buradaki su hala kirlenmemiş abi. Gayet güzel. Gayet güzel.
Evet, bir su borusu daha inşa ettik. Onu da hemen bağlayalım. Aynen öyle. Çok güzel abi. Ya dediğim gibi su çok sıkıntı çektirmiyor abi. Şurada üç bin beş yüz dukata su şeyini koyuyorsun, su kulesini. Uzun bir süre yetiyor zaten. E, üç bin beş yüz dukat da hiçbir şey abi. Birkaç turda topladığım bir para. Birkaç tur, bak yine Age of History ikiden aklımda kalmış. E, birkaç günde topladığım bir şey zaten üç bin beş yüz dukat. O sebeple sorun çekmiyoruz. Fakat halen evler inşa etmiş olmama rağmen işçi sıkıntısı ve müşteri sıkıntısı çeken ticari alanlar var. Ya şu liseyi bir an önce inşa edebilsek bakın nasıl bir artı sağlayacak bize. Şöyle bir artı sağlayacak. Liseyi inşa ettiğimizde çok büyük bir ihtimalle buradaki binaların pek çoğu, bayağı bir çoğu seviye atlayacak ve onların seviye atlaması demek ee, daha fazla nüfusa sahip konutların inşa edilmesi demek. İşte o sebeple bir an önce bizim liseyi inşa etmemiz lazım. Hem, hem şehrin eğitimi için hem de şehrin nüfusunun bir an önce artması için önemli. Liseye gitmeye uygun vatandaş sayısı da gitgide azalıyor artık. Beyin göçü mü oluyor, ne oluyor bilmiyorum yani. Burada okul, okula gitmeye uygun olan vatandaşlar gidip başka şehirlerde mi okuyorlar, başka şehirlere mi taşınıyorlar bilmiyorum. Ama bizim bir an önce liseyi inşa etmemiz lazım. Şu anda o okula gitmeye uygun olan iki yüz on kişilik, yani sağlam bir sayı iki yüz on. Küçük bir sayı değil. O iki yüz on kişiyi artık bir liseli yapmamız lazım abi. Artık onların bir lisesinin olması gerekiyor kesinlikle. Şuraya da inşa edebilirim, buraya da, ama kamu alanlarını buraya ayırdığımız için. Gerçi şuraya da inşa edebilirim. Tam merkez oluyor çünkü. Hatta direkt şurada birkaç tane ev yıkıp buraya da inşa edebilirim. Burası hakikaten tam merkez oluyor çünkü. Ya bakarız abi. Hele bir yirmi dört bin dukatımız olsun ki zaten olmak üzere. Büyük bir ihtimalle bunu inşa ettiğimizde gelirimiz de maalesef birazcık düşecek ama yapacak bir şey yok. Değer abicim, değer yani. Şurada iki yüz tane var. Bak gitgide azalıyor, yüz doksan sekize düşmüş. Evet abi, hakikaten de buraya koyduğumuzda bütün şehri kapsıyor. Şuraya koyduğumuzda gene bütün şehri kapsıyor aslında. Ama şuraya koymak... Ya tamam abicim, ben tam ortaya koyacağım. Bütün şehri mümkün olduğunca her yeri kapsasın. Aynen öyle abi. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun dostlar. Şehrimizin ilk lisesinin adı da Keremli Lisesi olsun abi. Aynen öyle. Keremli Lisesi. Bak bak öğrencilere bak. Direkt gelmeye başladılar. yüz yirmi altı öğrenci, yüz kırk üç öğrenci, yüz altmış öğrenci, yüz yetmiş iki, yüz seksen sekiz, yüz doksan yedi, iki yüz sekiz. Oğlum okula gitmeye uygun olan daha az kişi vardı. iki yüz on oldu, iki yüz on bir ve artmaya da devam ediyor. Evet, lise inşa etmemiz birazdan. Abi yalnız lise çok görkemli duruyor be. Lisenin binası güzelmiş. Hakikaten güzel duruyor. Şimdi seviyeler artar abi. Birazdan görürsünüz zaten. Şöyle bakıyorum ki zaten bazılarının, yani çoğu hatta neredeyse iki seviye çıkmış. Bazıları da çıkmaya devam ediyorlar. Güzel, bunların seviyesi artacak. Bizim de nüfusumuz inşallah eninde sonunda iki bin dört yüze ulaşacak abi. Bakacağız. İnşallah. Bakın seviyeler artmaya devam ediyor. Özellikle ticari alanlarda artan seviyeler var. Fakat konutu olan ihtiyaç uçtu. Yani cidden uçtu. En iyisi biz şurada yeni bir bölge daha oluşturalım. Değil mi? Çünkü hakikaten uçtu yani. O, o ihtiyacı artık bizim bir gidermemiz gerekiyor. Evet, şuraya ufak bir konut bölgesi daha inşa edelim. Ya şöyle yapalım biz. Sizi bir yıkalım kardeşim. Siz bir yıkılın, gidin. Burayı tamamen ben konut bölgesi yapayım. O ticari alanları şuraya taşıyacağız. Şu bölgeye.
Aynen öyle. Kusura bakmayın abicim, sizin de dükkanlarınızı yıktık ama hakikaten eve ihtiyaç var be. Hakikaten eve ihtiyaç var. Yani acil olmasa yapmazdım böyle bir şey ama cidden eve ihtiyaç var be kardeşim. Yani adamlar ev diye bağırıyorlar resmen ve biz hala bir şey yapmıyoruz. Bu arada şu ortaları birazcık ağaçlandırabiliriz ya. Artık şu peyzaj çalışmalarına da birazcık başlayalım. Şöyle şu ağaç. Yok o değil de şu ağaç. Bir dakika bulabilirsem o ağacı. Heh, şu ağaç abicim müthiş durur bence. Yalnız evlerden büyük. Bir acayip durabilir ya. Biraz acayip durur. En iyisi biz az öncekini yapalım. Şu ağaçtı galiba. Aynen öyle. Bu yok, bu değildi. Bu da biraz büyükmüş. Şu. Heh, bu abi aynen öyle. Şöyle hatta artıyla yapalım. Ya da direkt tamam ya, bu şekilde konuş konuşlandıralım bak. Sanki savaşa gidiyoruz. Ağaç koyacağız kardeşim. Savaşa gitmiyoruz. Konuşlandıralım ne ya? Evet, buna birazcık para harcayacağız ama şehrimiz nefes alsın, öyle değil mi abi? Bizim şehrimiz de oksijenden faydalanmasın. Bu ağaçların ürettiği oksijenden faydalanmasın mı yani? Bizim şehrimiz de nefes alsın, öyle değil mi? Aynen öyle, bak ortalara çok yakıştı bence. Çok tatlı durdu. Güzel. Demiştik abi serinin başında. Biz bu şehirde ağaçlanmaya da önem vereceğiz. Doğaya da önem vereceğiz. Demiştik biz bunları. Ve dediğimizi yapıyoruz. Buralarda aynı şekilde. Bu bölgeler boş kalmasın abi. Niye boş duruyorlar ki? Süre de bu arada devam etsin. Para birikiyor çünkü bir yandan. Yani bu bölgeler boş kalmasın abicim. Madem boş bir bölge var, koy ağacı da şehir nefes alsın ya. Millet şu oksijenden bir faydalansın kardeşim. Öyle değil mi? Güzel. Bence gayet tatlı durdu abi orası. Aynen öyle. Çok tatlı durdu. Güzel. Hoşuma gitti. Evet. Şehrimiz çok iyi ilerliyor. Endüstriyel alanlarda bile artışlar gözlemlemeye başladık şu anda. Güzel. Nüfus kaç? iki bin iki yüz yetmiş dört. Artıyor abi. Çok güzel artıyor. Lan oğlum bir yüz nüfus daha lazım bana. yüz nüfus ya. Çok bir şey değil be kardeşim. yüz ulan yüz. Hakikaten az ya. Ya şuraya da inşa ederim istesem de abicim o kadar da şehrin girişinde de konut yapmak istemiyorum artık ya. Yani o kadar şehrin girişinde de yapmayalım be abi. En iyisi artık yeni sokakları inşa edelim ya. Değil mi? Artık yeni sokakları inşa etmenin vakti zamanı geldi. Aynen öyle abicim. Şuradan şöyle kıvrımlı bir yol. Aynen öyle. Bu şekilde. Buradan aynı şekilde kıvrımlı bir yol. Yalnız fazla şey oluyor sanki. Şuradan yapalım abi biz. Aynen öyle. Heh, bu şekilde daha iyi. Aynen. Ya şu aralarda boşluk kalmasın ki o aralardaki her yere konut inşa edebilirim diye. Şu anda böyle bir çalışma yapmaya çalışıyorum ben. Aynen buradan başlasın. Heh öyle, aynen öyle kardeşim. Müthiş ya, tam sınırda oldu. Harika oldu bence. Müthiş. Evet abi, sonunda artık yeni konut bölgelerini imara açacağız Keremli Belediyesi olarak. Şimdi şu bölgeleri de bir birleştirmek lazım tabii. Aynen, aynen, aynen. Müthiş. Bence gayet güzel genişlettik abi. Artık bunları da inşa etmemizle beraber sanırım şehrimiz kasaba seviyesine ulaşacak. Bakalım.
Şuraları da inşa edelim. Dur, buraları su borusu çekmemiz lazım bizim hemen. Aynen öyle. Çek abi çek. Ya ben su borularını çok düzenli çekmeyi sevmiyorum açıkçası. Yani su boruları böyle düzensiz olmalı abi. Her yere ulaşsın yeter. Yani çok düzenli olmalarına gerek yok ki zaten şehrimizde de bu parolayla ilerliyoruz. Çok düzenli öyle su boruları koymuyoruz abicim açıkçası. Konut ihtiyacı bu arada benim koyduğumdan daha da fazla. O yüzden biraz daha yapalım. Şu anda şehrin her yerinde e, sağlık hizmeti evet sonlara doğru biraz karşılanmıyor. İtfaiye aynı şekilde, polis de aynı şekilde. Yani buralara da yeni polis, itfaiye departmanları kesinlikle inşa etmemiz gerekiyor. Evet, sonunda nüfusumuz daha hızlı artmaya başladı abi. Sonunda nüfusumuz iki bin üç yüzlere, iki bin dört yüzlere kadar çıkmaya başladı. Keremli Belediyesi büyümeye devam ediyor. Çok güzel. Şöyle bakıyorum iki bin üç yüz yirmi, iki bin üç yüz otuz. Evet abi biraz daha hadi. Şöyle bir elli kişi daha gelsin şu şehre. Bir kasaba olacağız Allah aşkına ya. Lan bir kasaba olacağız be. Kayak, kızak, kış ayını seviyorum. Abi bu arada kış ayını ben de çok seviyorum. Kış aylarını hakikaten ben de çok seviyorum abi. Yani bilmiyorum aranızda kışı ne kadar seven var ama ben hakikaten kışı çok seviyorum. Ya çünkü yazın hani ben serinlemek için bir yöntem bulamıyorum ya. Ama kışın abicim hani üşürsen o battaniyeye sarılmak öyle güzel bir duygu ki uyurken falan. Ama işte yazın bu olmuyor abi. Yazın terliyorsun ya. Ben kışı çok seviyorum abi. Evet, evet Allah'a şükürler olsun ki şükürler olsun. Kasaba seviyesine eriştik. Nihayet şükür. Geri dönüşüm. Tabi bunlar yeni politikalar. Politikaları şimdilik boş verelim abi. Bazı yeni yollar açılmış. Isıtma sistemleri açıldı ama onu şimdilik yapmak bizim için çok pahalıya patlar. Mezarlık hizmetleri açılmış. Mezarlık kesinlikle inşa edeceğiz. Binaların seviyesini gerçekten tahmin edeceğinizden çok daha fazla arttırıyor. Ee, onun haricinde ulaşım açıldı. Taksi turlar, post servis vesaire, otobüs, yürüyüş turları, feribot, üçüncü seviyesiz binalar çok güzel. Tramvay açılmış. Gayet güzel ve sonunda elimize para geldi abi. elli bin dukatımız var. Ve tıpkı klasik Türk dizileri gibi güzel bir yerde bitirelim abicim bölümü. Hazır elimizde elli bin dukat var. Acaba belediye bu elli bin dukatı nereye harcayacak? Acaba bu para ne olacak? Belediye ne gibi yeni hizmetler yaptıracak? Böyle bir merakla bu bölümü burada bitirelim dostlar. Şöyle bölümün sonunda da birazcık şehrimizi gezelim değil mi ya? Evet dostlar, çok güzel bir bölüm oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, Cities Skylines serisinin devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna da katılabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.